Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı kuru biber dolmasını nasıl yaptığımı anlatacağım. Tencereye suyu alalım. Kaynayınca otuz adet kuru biberimizi koyalım. Onlar on dakika orada haşlana dursun. Tavamıza iki adet kuru soğanı yemeklik doğrayalım. Sarımsakları havandan geçirelim ve onu da soğanların üzerine ilave edelim. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağını koyduktan sonra ocağın üzerine alalım, kavurmaya bırakalım. Bu arada bir su bardağı pirinci yıkayalım, suyunu süzelim. Suyu süzülen pirinçleri de soğanların üzerine ilave edelim, kavurmaya devam edelim. Daha sonra üzerine birer yemek kaşığı domates ve biber salçalarını ilave edelim, karıştıralım. Sıra baharatlara geldi. Şimdi baharatları ben birer çay kaşığı katıyorum. Sizler bunları damak zevkinize göre ister eksiltin, isterse artırabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı sıcak su gezdirelim. Kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pişirelim. Pişen iç harcımızın üzerine altını kapattıktan sonra yedi sekiz sap maydanozu ince kıyım kıyalım ve onu da ilave edelim, karıştıralım, soğumaya bırakalım iç harcımızı. Biberlerimizin zaten suyunu süzmüştük ve e, soğumuştu. Biberlerin içini doldurmaya başlayalım ve biberlerden böyle doldurduktan e, bir parmak aşağıda kalacak şekilde biberlerimizi dolduruyoruz. Ağzını kapatıyoruz ve tenceremize yan yan diziliyoruz. Üzerine de biraz zeytinyağı gezdirelim ki parlasın dolmamız. Dolma taşını koyalım. Ortasına gelecek kadar sıcak suyunu koyalım. Yarım limon sıkalım. Daha sonra kırk dakika kısık ateşte pişirelim. Piştikten sonra ister soğuk, isterse sıcak olarak sofrada yerini almaya hazır. Afiyet olsun.